Y eşittir fx parabolü x ekseninde iki birim sola ötelendikten sonra y ekseninde üç birim aşağı ötelenmiştir. Elde edilen parabolün tepe noktası A bire ikidir. Buna göre fx parabolü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Seçeneklere baktığımızda verilen parabollerin kollarının aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Parantezi açtığımızda x karenin önündeki işaret eksi olacaktır. Biz de bu nedenle kolları aşağıya doğru olan bir parabol düşünelim. Parabolümüz şu şekilde olsun. Y eşittir fx parabolü. İlk olarak parabolü x ekseni yönünde iki birim sola öteleyeceğiz. Şu şekilde sola doğru iki birim ötelediğimizi düşünelim. Buradan da y ekseni yönünde üç birim aşağıya öteleyeceğiz. Bunu da şu şekilde ötelediğimizi düşünelim. Böylece elde edilen parabolün tepe noktasının bire iki noktası olduğu ifade edildi. O halde bu noktanın bire iki noktası olduğunu anlıyoruz. Bu parabolü üç birim aşağıya öteleyerek bu parabolü elde etmiştik. O halde bu parabolden üç birim yukarıya doğru çıktığımızı düşünürsek, bu tepe noktasından üç birim yukarıya çıktığımızda bu parabolün tepe noktasını elde ederiz. üç birim yukarıya çıktığımızda y değeri de üç artacaktır. Burada y değeri iki olduğuna göre bu parabolün tepe noktasına b dersek b bire ikiye üç eklediğimizde beş olur. O halde bu parabolün tepe noktası b bire beş noktası oldu. Bu parabolü nasıl elde etmiştik? Fx parabolünü iki birim sola ötelemiştik. O halde bu parabolün tepe noktasından iki birim sağa doğru gidersek fx parabolünün tepe noktasına gelmiş oluruz. iki birim sağa gittiğimizde x değeri iki artacaktır. Sağ tarafa doğru gidiyoruz. O halde bire iki eklediğimizde bu parabolün tepe noktasına da c dersek üçe beş noktası olur. Böylece x değerini iki artırmış olduk. Artık fx parabolünün tepe noktasını biliyoruz. O halde tepe noktasına göre düzenlenmiş parabolün denklemini yazarsak y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dan parabolün tepe noktası üçe beş, yani r değeri üç, k değeri de beş olduğuna göre yerine yazdığımızda a çarpı x eksi üçün karesi artı beş olur. Burada da a değerini eksi bir olarak düşündüğümüzde y eşittir eksi x eksi üçün karesi artı beş olur ki burada da ifadelerin yerlerini değiştirdiğimizde beş eksi x eksi üçün karesi olarak yazabiliriz. Bunun da A seçeneğinde verildiğini görüyoruz. O halde fx parabolünün denklemi beş eksi x eksi üçün karesi olabilir.
Fonksiyonu çift fonksiyondur. Fx fonksiyonunun yatay ekseni kestiği noktaların absisleri x bir ve x iki, x bir küçüktür x iki ve düşey ekseni kestiği noktanın ordinatı y bir'dir. Buna göre oranı kaçtır? Fonksiyonun polinom tipinde olduğunu görüyoruz. Polinom tipinde bir çift fonksiyonda x'in kuvvetleri de çift olmalı. İlk terime baktığımızda x'in kuvvetinde üç olduğunu görüyoruz. Tek. Bunun fonksiyon içerisinde olmaması gerekiyor. O halde a eksi ikinin sıfır olması lazım. Böylece sıfır ile x küpü çarptığımızda sıfır olur. Bu terim polinomdan ya da fonksiyondan gitmiş olur diyebiliriz. Böylece a eksi iki eşittir sıfırdan a'nın iki olduğunu anlıyoruz. Burada x'in kuvvetinin çift olduğunu görüyoruz. Burada x'in kuvveti tek. O halde bunun da yine fonksiyon içerisinde olmaması lazım. Bunun için m eksi beş sıfır olmalı. M eksi beşin sıfır olması için de m'nin beş olması gerekiyor. Böylece m'nin de beş olduğunu elde etmiş olduk. Burada dört m'in yanında x üzeri sıfır olduğunu düşünürsek kuvvet çift oluyor. O halde fonksiyonumuzu yeniden yazacak olursak fx eşittir. Burası fonksiyondan gitmişti. A'yı iki olarak elde etmiştik. iki çarpı iki dört, dört artı birden beş. O halde burası beş x kare oldu. Burası yine fonksiyondan gitmişti. M'yi beş olarak elde etmiştik. O halde dört çarpı beşten yirmi olur. Eksi yirmi. Böylece fonksiyonun denklemini elde etmiş olduk ki ikinci dereceden bir denklem görüyoruz. Bunun da bir parabol ifade ettiğini biliyoruz. Elde ettiğimiz parabolün grafiğini çizersek ilk olarak fx yerine y yazarak başlayalım. Y eşittir beş x kare eksi yirmiden parabolün x eksenini kestiği noktaları elde etmek için y'ye sıfır verdiğimizde sıfır eşittir beş x kare eksi yirmiden yirmi eşittir beş x kare, x kare eşittir dörtten x eksenini kestiği noktaların absis değerlerini iki veya eksi iki olarak elde etmiş oluruz. iki ve eksi iki. X eksenini bu noktalarda kesecek. Y eksenini kestiği noktayı elde etmek için de x'e sıfır verdiğimizde y eşittir. X'e sıfır verdiğimizde burası sıfır olur. Böylece eksi yirmi olur. O halde y eksenini de eksi yirmide keseceğini anlıyoruz. Böylece parabolün grafiğini Şu şekilde çizmiş olduk. Fonksiyonun yani parabolümüzün yatay ekseni kestiği noktaların absisleri x bir ve x iki olarak ifade edilmiş. x bir x ikiden küçük olan değer. O halde eksi ikinin x bir, ikinin de x iki değeri olduğunu anlıyoruz. Düşey ekseni kestiği noktanın ordinat değerine de y bir denmiş. Böylece eksi yirminin de y bir olduğunu anlıyoruz. O halde bize sorulan ifadenin değerini hesaplarsak y bir eksi yirmi bölü x iki iki idi. Eksi x bir de eksi iki. Böylece eksi yirmi bölü dörtten oranın değeri eksi beş olur. Eşitliğini sağlayan doğrusal fx fonksiyonu ile ilgili olarak ifadeleri veriliyor. Buna göre yukarıda verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Fx fonksiyonunun doğrusal bir fonksiyon olduğu ifade edildi. O halde fx fonksiyonunu ax artı b olarak yazalım. Burada f iki x ifadesini görüyoruz. f iki x elde etmek için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere iki x yazabiliriz. Böylece a çarpı iki x artı b olur. Bu eşitlikleri taraf tarafa topladığımızda sol tarafta fx artı f iki x olur. Bize verilen ifadenin de bu olduğuna dikkat edelim. Fx artı f iki x. Sağ tarafı da topladığımızda burayı iki a x olarak düşünürsek burada da ax var. üç a x artı bb iki b olur. Fx artı f iki x bize altı x artı sekiz olarak verilmiş. Böylece altı x artı sekiz eşittir üç a x artı iki b olur. Eşitliğin sağlanması adına x'li terimlere baktığımızda buradaki x'li terimin katsayısı üç a, burada x'li terimin katsayısı altı. O halde altı eşittir üç a olmalı. Buradan a değeri iki olur. Ve sabit sayılara baktığımızda burada artı sekizi, burada da artı iki b'yi görüyoruz. Bunlar da eşit olduğunda b'nin de dört olduğunu anlıyoruz. Böylece fx fonksiyonunu a'yı iki, b'yi de dört olarak elde ettiğimize göre a ve b yerine bu değerleri yazdığımızda iki x artı dört olarak elde etmiş olduk. Bunun bir doğru olduğunu biliyoruz. Başlangıçta da doğrusal fonksiyon diye başlamıştık. Doğrumuzun grafiğini çizersek x ve y eksenlerini nerede keseceğini elde etmeye çalışalım. X'e sıfır verdiğimizde y değeri dört olur. Doğrunun denklemini y eşittir iki x artı dört olarak da yazalım.
Böylece y eksenini dörtte keseceğini anlıyoruz. Y'ye sıfır verdiğimizde iki x eşittir eksi dörtten x eşittir eksi iki olur ki x eksenini de eksi ikide kesecek. Y eksenini dörtte kesecekti. X eksenini de eksi ikide. Böylece doğrumuzun grafiğinin şu şekilde olacağını söyleyebiliriz. Birinci seçenekle başlarsak fx daima azalandır. Soldan sağa doğru giderken, yani x değerleri artarken fonksiyonun grafiğine baktığımızda grafiğin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Yani y değerlerinin de arttığını anlıyoruz. Soldan sağa doğru giderken, yani x değerleri artarken grafik yukarıya doğru çıkmakta. Yani bu da y değerlerinin arttığı anlamına gelir. Böylece x değerleri artarken y değerleri arttığı için fonksiyonun artan olduğunu anlıyoruz. Seçenekte azalan olduğu ifade edildiğine göre birinci seçenek yanlış olur. Fx fonksiyonu artandır. İkinci seçenek fx çift fonksiyondur. Fx fonksiyonunun kuralına baktığımızda burada x'in kuvvetindeki sayının bir, yani tek. Burada ise dördün yanında x üzeri sıfır olduğunu düşünürsek kuvvetin çift olduğunu görüyoruz ki kuvvette hem tek hem de çift sayı görüyoruz. Dolayısıyla bu fonksiyon ne tek ne de çift bir fonksiyondur. Seçenekte çift olduğu ifade edildiğine göre ikinci seçenek yanlış olur. Üçüncü seçenek x'in eksi ikiden büyük olması durumunda fx değerlerinin sıfırdan büyük, yani pozitif olduğu ifade edilmiş. X'in eksi ikiden büyük olduğu değerlerinin bu tarafta olduğunu görüyoruz. Bize fx'in yani y değerlerinin pozitif olduğu burada ifade edilmiş. Peki bu kısımda y değerleri pozitif mi? Evet. Bu kısımda fonksiyonun grafiğinin x ekseninin üst tarafında olduğunu görüyoruz ki burası y değerlerinin pozitif olduğu bölge. Dolayısıyla grafik y ekseninin pozitif tarafında olduğu için, yani x ekseninin üst bölgesinde olduğu için evet y değerleri pozitif olacaktır. O halde üçüncü seçenek doğrudur. Dördüncü seçenekte fx fonksiyonunun daima artan olduğu ifade edildi ki biz de fx'in artan olduğunu ifade etmiştik. O halde dördüncü seçenek doğrudur. Beşinci seçenekte f bileşke fx fonksiyonunun dört x artı sekize eşit olduğu ifade edilmiş. F bileşke fx fonksiyonunu elde edelim. F içinde fx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. F bileşke fx'i. Fx fonksiyonunu iki x artı dört olarak elde etmiştik. Böylece burası f iki x artı dört oldu.
F iki x artı dördü elde etmek için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere iki x artı dört yazabiliriz. Böylece burası f iki x artı dört olur. O halde x yerine iki x artı dört yazarsak iki çarpı iki x artı dört artı dört olur. Buradan da ikiyi dağıttığımızda dört x artı sekiz bir de artı dörtten dört x artı on iki olur ki seçenekte dört x artı olduğu ifade edilmişti. O halde beşinci seçenek yanlış olur. Böylece üç ve dördüncü seçeneklerin doğru olduğunu görüyoruz. Bize kaç tane diye soruluyor. iki tane olur. Simetrik aralıkta tanımlı fonksiyonları tanımlanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? İlk olarak hx fonksiyonunu elde ederek başlayalım. Fx fonksiyonu x kare artı dokuz olarak verilmiş. Artı gx fonksiyonu da altı x olarak verilmiş. Böylece x kare artı dokuz artı altı x oldu. Bu ifadenin x artı üçün karesi olduğunu görüyoruz. X kare birincinin karesi, dokuz üçün karesi yani ikincinin karesi, altı x de birinci ile ikincinin çarpımının iki katından geliyor. Böylece hx fonksiyonu x artı üçün karesi olur diyebiliriz. Birinci seçeneğe baktığımızda y eşittir x çarpı hx eksi üç fonksiyonu daima artandır deniyor. Burada hx eksi üç fonksiyonunu önce elde edelim. Bunun için de burada x gördüğümüz yere x eksi üç yazarsak böylece hx eksi üç eşittir x yerine x eksi üç yazdığımızda x eksi üç artı üçün karesinden eksi üç ile artı üçü de sadeleştirdiğimizde hx eksi üçü x kare olarak elde ederiz. Şimdi seçenekteki ifadeyi elde edersek y eşittir x çarpı hx eksi üç ifadesi x çarpı hx eksi üçü x kare olarak elde ettiğimize göre x çarpı x kareden x küp olur. Bu fonksiyonun daima artan olduğu ifade edilmiş. Y eşittir x küp fonksiyonunun grafiğini biliyoruz. Grafiği şu şekilde. Burada soldan sağa doğru gittikçe yani x değerleri artarken grafiğin de yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Yani y değerlerinin de arttığını görüyoruz. X değerleri artarken y değerleri de artmakta. Böylece bu fonksiyonun artan olduğunu söyleyebiliriz. Seçenekte de artan olduğu ifade edilmişti. O halde birinci seçenek doğru olur.
İkinci seçenek y eşittir hx eksi üç fonksiyonunun grafiği düşey eksene göre simetriktir. Hx eksi üç fonksiyonunu burada elde etmiştik x kare olarak. Burada x'in kuvvetindeki sayının çift olduğunu görüyoruz ki böylece bu fonksiyonun çift olduğunu anlıyoruz. Ve çift fonksiyonların grafiklerinin de y eksenine göre simetrik olduğunu biliyoruz. Seçenekte de düşey eksene yani y eksenine göre simetrik olduğu ifade edildiğine göre ikinci seçenek doğru olur. Üçüncü seçenek y eşittir hx bölü x artı üç fonksiyonu her x reel sayısı için azalandır. Yani daima azalandır demek istenmiş. Hx fonksiyonunu burada x artı üçün karesi olarak elde etmiştik. O halde hx yerine x artı üçün karesi yazarsak bölü x artı üçten yukarıdaki iki tane x artı üç çarpanından bir tanesini aşağıdaki x artı üç ile sadeleştirirsek böylece y eşittir x artı üç elde ederiz. Bunun bir doğru olduğunu biliyoruz. Doğrunun grafiğini çizebiliriz. Böylece artan veya azalan olduğunu bu şekilde tespit edebiliriz. Bir önceki soruda böyle yapmıştık. Burada da farklı bir yol tercih edelim. Doğrunun eğimine göre artan veya azalan olduğunu anlamamız mümkün. Eğer doğrunun eğimi sıfırdan büyük olursa fonksiyonun artan, doğrunun eğimi negatif olursa fonksiyonun azalan olduğunu söyleyebiliriz. Bu biçimde verilmiş bir doğruda x'in katsayısı bize doğrunun eğimini verecektir. Burada da x'in katsayısı bir olduğuna göre doğrunun eğimi birdir diyebiliriz. bir de sıfırdan büyük yani pozitif bir değer olduğuna göre fonksiyonun artan olduğunu anlıyoruz. Seçenekte azalan olduğu ifade edildiğine göre üçüncü seçenek yanlış olur. Böylece bir ve ikinci seçenekler doğrudur. Fonksiyonu orijine göre simetrik noktalardan oluşmaktadır. Fx fonksiyonun yatay ekseni kestiği noktalar A küçük B küçük C olmak üzere A, B ve C noktalarıdır. Buna göre oranı kaçtır? Fonksiyonun orijine göre simetrik olduğu bize ifade edilmiş. Böylece fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Ve polinom tipindeki tek fonksiyonlarda x'in kuvvetlerinin tek olması gerektiğini biliyoruz. İlk olarak buradaki üçe baktığımızda tek, buradaki x'in kuvvetine baktığımızda çift olduğunu görüyoruz. O halde r artı sekiz değeri sıfır olmalı ki sıfır ile x kareyi çarptığımızda sıfır olsun. Böylece kuvveti çift olan bu terim polinom içerisinde, fonksiyon içerisinde olmasın. Böylece r artı sekiz eşittir sıfırdan r'nin eksi sekiz olduğunu anlıyoruz. Buradaki terime baktığımızda x'in kuvvetinde bir olduğunu düşündüğümüzde kuvvet tek olur. Böylece fonksiyonu yazarsak X küp, buradaki terim gitmişti. R yerine elde ettiğimiz eksi sekizi yazdığımızda eksi on altı x olur. Fonksiyonun yatay ekseni kestiği noktaları, yani x eksenini kestiği noktaları elde etmek için y'ye sıfır veririz. X ekseni üzerindeki bir noktanın ordinat değerinin, yani y değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. O halde fx'i y olarak düşündüğümüzde ve y'ye sıfır verdiğimizde bu denklemi çözdüğümüzde elde edeceğimiz x değerleri fonksiyonun x eksenini kestiği noktaların apsis değerleri olacaktır. İfadeyi x parantezine aldığımızda x parantezinde x kare eksi dört olur. X eşit sıfır veya x kare eksi dört eşittir sıfırdan buradan x'i sıfır olarak elde ettik. Böylece x eksenini kestiği bir noktanın apsis değerinin sıfır olduğunu görüyoruz. Diğer denklemi de çözdüğümüzde x kare eşittir dört. Buradan da x eşittir iki ve x eşittir eksi iki olur ki böylece x eksenini kestiği iki noktanın daha olduğunu anlıyoruz. Bu noktaların apsis değerleri de iki ve eksi iki. Böylece fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar eksi iki, sıfır ve iki olduğuna göre burada, burada ve burada x eksenini kesecek. Grafiğin şu şekilde olduğunu düşünebiliriz. Böylece x eksenini kestiği noktaların apsis değerlerini küçükten büyüğe doğru düşündüğümüzde eksi iki a değeri, sıfırın b değeri ve ikinin de c değeri olduğunu anlıyoruz. O halde bize sorulan ifadeye baktığımızda iki eksi b yerine sıfır, a yerine de eksi iki yazdığımızda iki bölü eksi ikiden oranı eksi bir olarak elde ederiz. Fx fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdaki ifadeler veriliyor. Buna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birinci seçenekte fx fonksiyonunun artan olduğu ifade edilmiş. İkinci seçenekte fx tek fonksiyondur. Üçüncü seçenekte de fx büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesinin sıfır sonsuz aralığı olduğu ifade edilmiş. A seçeneğindeki fonksiyona baktığımızda x'in kuvvetinin burada tek, Burada ise altının yanında x üzeri sıfır olduğunu düşündüğümüzde kuvvetin çift olduğunu görüyoruz. Bu durumda bu fonksiyon ne tek ne de çift bir fonksiyondur. Oysa fx fonksiyonu tek fonksiyon olarak ifade edilmişti. O halde A seçeneğindeki fonksiyon fx fonksiyonu olamaz. B seçeneğine baktığımızda yine x'in kuvvetlerinde tek ve çift sayılar görüyoruz. Burada tek, burada da çift bir sayı var. Bu fonksiyon ne tek ne de çifttir. O halde bu fonksiyon fx fonksiyonu olamaz. Ve E seçeneğindeki fonksiyona baktığımızda kuvvette çift bir sayı görüyoruz. Bu, bu fonksiyonun çift bir fonksiyon olduğunu bize ifade eder. O halde bu fonksiyon da fx fonksiyonu olamaz. Geride x küp ve eksi x küp fonksiyonları kaldı. X küp fonksiyonunun grafiğini daha önce de çizmiştik. Grafiği şu şekildeydi. Ve bu grafiğin artan olduğunu da yine daha önce ifade etmiştik. Soldan sağa doğru giderken, yani x değerleri artarken grafiğin yönünün yukarıya doğru olduğunu, yani x değerleri artarken y değerlerinin de arttığını, böylece bu fonksiyonun artan olduğunu ifade etmiştik. C seçeneğindeki eksi x küp fonksiyonuna baktığımızda burada x küp fonksiyonunun önüne eksi işareti geldiği için eksi x küpün grafiği x küpün grafiğinin x eksenine göre simetri olur. Bir fonksiyonun önüne eksi işareti geldiğinde bu fonksiyonun grafiği ilk fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre simetri olur diyebiliriz. O halde x küpün x eksenine göre simetriğini aldığımızda buradaki parçanın x eksenine göre simetriği şu şekilde olur. Ve bu parçanın da simetriği şu şekilde olacağına göre şöyle bir grafiğimiz olur. Ve bu grafiğe baktığımızda soldan sağa doğru gittiğimizde, yani x değerleri artarken fonksiyonun grafiğinin aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Yani y değerlerinin azaldığını görüyoruz. Böylece x değerleri artarken y değerleri azaldığı için fonksiyonun azalan olduğunu anlıyoruz. Fx fonksiyonu artan olmalıydı. O halde C seçeneğindeki fonksiyon fx fonksiyonu olamaz. Böylece D seçeneğinin doğru seçenek olduğunu anlıyoruz. Bununla birlikte üçüncü durumunda kontrolünü sağlayabiliriz. Fx fonksiyonunun artan olduğunu ve tek fonksiyon olduğunu D seçeneğindeki x küp üzerinde doğruladık. Üçüncü seçeneğe de bakalım. Fx büyüktür sıfır eşitsizliğine baktığımızda x küp fonksiyonu için x küp büyüktür sıfır olduğunda x'in de sıfırdan büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Pozitif sayıların küpü yine pozitif olacaktır. Negatif sayıların küpü negatif olacaktır. Dolayısıyla burada x negatif olamaz. Yine sıfır değerini de alamaz. Sıfırın küpü sıfır olacaktır. O halde x küp büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan x sayılarının sıfırdan büyük sayılar olduğunu söyleyebiliriz ki seçenekte de sıfırdan büyük sayılar olduğu ifade edilmiş. Böylece x küp fonksiyonunun üçüncü seçeneği de sağladığını görüyoruz.